Merhaba çocuklar. Bugünkü konumuz sözcükleri sıralama. Hadi gelin başlayalım. Sözcüklerin anlamlarını öğrenmek için sözlük kullanırız. Sözcükler sözlükte alfabemizdeki harf sıralamasına göre sıralanır. Evet, buradaki önemli nokta harf sıralaması. Alfabemizdeki sıralamayı dikkate alarak sıralayacağız. Sözcükler alfabetik sıraya koyulurken sözcüğün ilk harfine bakılır. Sözcüğün ilk harfi alfabedeki sırada önde ise o sözcüğümüz birinci sırada yer alır. Mesela aşağıdaki sözcükleri alfabetik sıraya göre hadi gelin sıralayalım. Kil, ateş, cam. Öncelikle yapmamız gereken ilk şey kelimelerin ilk harflerine bakmak. İlk harflerine bakıyoruz. K, A ve C. Evet. Burada hangisi alfabede önce geliyor? Düşünün bakalım. Alfabede önce gelen ses hangisi? A. Değil mi? A sesi önce geliyor. Dolayısıyla bu birinci sırada yer alır. Devam edelim. Diğerine bakalım. K ve C var. Evet, alfabede hangisi önce geliyor çocuklar? K mi, C mi? C önce gelir. Çok güzel. İkinci sırada. Ve son olarak da kil üçüncü sırada yer alır. Kalem, karga, kavun. Şimdi burada yapmamız gereken nokta şu çocuklar. Kelimelerin ilk harflerine bakıyorum. Buradaki ilk harflerime baktım. İlk harflerimin üçü de aynı. O zaman ne yapacağım? İkinci harflerine bakacağım. İkinci harflerine bakıyorum. A, A ve yine A. Gördüğünüz gibi ikinci harfleri de aynı. O zaman ne yapıyorum? Bir sonraki harfe geçiyorum. Evet, L var, R var ve V. Hangisi alfabemizde önce gelir? Düşünün bakalım. L önce gelir değil mi? Dolayısıyla kalem birinci sırada. Güzel. Sonrasında bakalım R ve V var. Hangisi önce gelir sizce? Karga. Çok güzel. İkinci sırada karga var. Ve üçüncü sırada ne kalıyor? Kavun kalıyor. Kasket, köz, kır. Hadi bakalım bunları da sıralayalım. Bakalım ilk harflerine, ilk harfleri aynı. K değil mi? İkinci harflerine bakalım. A, Ö, I. Önce hangisi gelir sizce? Tabii ki A gelir değil mi? Haklısınız. Çünkü A alfabemizin birinci harfi. O zaman kasket kelimesi birinci sırada yer alır. Şimdi devam edelim. İkinci harflerine bakıyorduk. Ö ve I'yi değerlendireceğiz. Alfabemize hangisi önce geliyor?
I önce gelir değil mi? Çok güzel. Kır ikinci ve köz üçüncü sırada yer alır. Harika. Şaşkın, şeker, şerbet. Hadi bakalım bunlara da bakalım. İlk harflerine bakıyoruz. İlk harfleri aynı. Şimdi ikinci harflerine bakacağım. A, E ve E. Hangisi önce geliyordu? A mı, E mi? Tabii ki A diyorsunuz. Harika. Dolayısıyla şaşkın kelimesi birinci sırada yer alacak. Şimdi diğerlerine bakalım. Şeker ve şerbeti değerlendireceğiz. İkinci harfleri E ve E. Gördüğünüz gibi aynı. Şimdi üçüncü harfe geleceğim. K, R. Alfabemizde hangisi önce geliyor? K önce gelir değil mi? Şeker kelimesi ikinci sırada yer alırken şerbet kelimesi ise üçüncü sırada yer alır. Devam edelim. Bal, badem, balık. Bakalım bakalım. İlk harfleri gördüğünüz gibi aynı. İkinci harflerine bakalım. A, A ve A. İkinci harfleri de aynı. Şimdi 3'e bakıyoruz. L var, D var ve L var. Şimdi öncelikle L mi önce gelir, D mi önce gelir? Bunu bir değerlendirelim alfabede. Hangisi önce geliyor? D önce gelir değil mi? O zaman badem birinci sırada. Şimdi diğer iki kelimeyi sıralayacağım. Burada L var, burada da L var. Ama gördüğünüz gibi bal kelimesinde harf bitti çocuklar. Ama balık kelimesinde harf devam ediyor. Bu tip durumlarda çocuklar, bu harfi biten kelime her zaman alfabede önce gelir. İkinci sırada ve balık ise üçüncü sırada. Bu noktayı unutmayalım. Burada mesela bu kelimede ne oldu? Ses bitti değil mi? Harf bitti. Dolayısıyla o önce gelir. Yasa, zeytin, terlik. İlk harflerine hemen bakıyoruz. Y, Z, T. Evet, hangisi önce gelir? T önce gelir değil mi? Terlik birinci sırada. İkinci sırada bakalım. Y, Z, Y değil mi? Önce gelir. 2 numara. Z zaten alfabemin son harfiydi değil mi? Dolayısıyla en sonda olması gerekiyor. Askı, anahtar, araba. Hadi bakalım. İlk harflerine bakıyorum. İlk harfleri A. Yani aynı. O zaman diğer ikinci harfleri S, N, R. Hangisi önce geliyor? Düşünün bakalım.
N önce gelir değil mi? Anahtar birinci sırada. Geriye ne kaldı? Askı ve araba. Bakalım bakalım. S mi önce gelir, R mi önce gelir? Düşünelim. R önce gelir değil mi? Araba ikinci sırada ve son olarak askı üçüncü sırada. Çocuklar unutmayalım. İlk harflerden başlıyoruz. İlk harfler aynı değilse zaten 1, 2, 3'ü çok rahatlıkla sıralayabilirsiniz. Fakat ilk harfler aynıysa ikinciye, 2 de aynıysa üçüncüye şeklinde ne yapıyoruz? Sırayla ilerliyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.